Çıkmak istemiyorsunuz? Konuşur musunuz bizimle biraz?
Kapalı kapalı.
Kapalı.
Anne şaka yapıyorum.
Oyun yapıyorum ben sana.
Hmm.
Kamera kapalı. Herkes sizi çok seviyormuş. Siz neden istemiyorsunuz?
Hmm. Neden istemiyorsunuz?
Acaba önden sen bir ısırsan mı, tadı nasıl oldu?
Güvenmiyor musun ya yaptığın şeye? İlk defa yaptın diye. Olmamış bu.
Hmm.
Hmm. Ya bunların hepsini bana ver. Sen başka yap.
Merhaba minnoşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çiğ börek yaptım. Şekil verme konusunda çok yetenekli olmadığım için yapılışını çekmedim ama tarifini isteyen olursa yorumlara yazarsa veririz tarifini.
Niye şekilleri normal?
Ya çok kendime güvenemedim. <laughs> O yüzden yapılışını çekmek istemedim. Başlayalım bakalım nasıl olmuş.
Bakalım nasıl olmuş. İlk defa mı yaptınız çiğ böreği?
Evet, ilk defa yaptım. Üç gündür video koymuyoruz onun şerefine.
Hmm. Sulu sulu çok güzel olmuş.
Evet, kıyma harcında su vardı. Ama bayağı damlıyor.
İşte bunu böyle tutacağım.
Hı.
Sular buralarda birikecek ondan sonra diye.
Ha, bayağı damlıyor da bu.
Hmm.
Ben K F C yapacağımı söylemiştim. Hatta işte bildirimleri açarsınız falan demiştim ama sonra bir baktım o kadar çok K F C videosu var ki dedim ki biraz zaman geçsin ondan sonra yapayım. O yüzden yapmadım yani, unutmadım K F C'yi.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bunun yanına bir de ayran gidermiş ama. Ben böyle ayranı sabahtan akşama kadar.
Ayran azıcık var, o da adanın. Hala sıcak. MasterChef'te yine neler oldu öyle?
<laughs>
<laughs> Yine hafta sonu videomuzda hepsini konuşacağız tabii.
Sıcak mı o kadar ya?
Hı hı.
Alttakilerden al istersen. Alma.
Sadece bir şey söylemek istiyorum.
Üsttekinden al.
MasterChef'le ilgili. Tutamayacağım kendimi.
Tutamayacağım mı? Hadi bakalım.
Yine bir eleme, yine bir duygu krizi.
Hmm.
<laughs> Burayı böyle Alice Harikalar Diyarı'nda zannediyordu herhalde gelirken. Sorun yok. Kimi isterseniz yazabilirsiniz. Duygu. Direkt çemkirmeye başlıyor. Ben iyi yemek yapanın gönderilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yok ya, rakipsin. İlla bir açıklama mı vermek zorundalar sana?
Geçen sene birinci kimdi?
Cemre.
Cemre. Kaç kere potaya girdi?
Oho.
Bu iş böyle. En iyileri hep potaya yazarlar.
Ya bu sene ben geçen senekinin yarısı kadar başarı görmüyorum kimsede. Belki haddim, belki değil. Geçen sene mesela Cemre, Alican, e, Batuhan ama zayıf olan Batuhan.
Hmm.
Sonra kim vardı başka? Suna. Mükemmel tabaklar çıkartıyorlardı ya.
Ama geçen sene de onu konuştuk, hatırlıyor musun? Ne kadar o zaman bu kadar teknik var mıydı? Çok teknik yemek yapıyor. Bunlar bireyselde çok iyi ama takım oyunlarında çok kötüler. Mesela tabaklar yetişmiyor. İlk defa kaç yıldır hani MasterChef izliyoruz. İlk defa tabaklar yetişmiyor.
Valla ne şeflerin verdiği tabağı çıkarabiliyorlar, ne şeflerin verdiği menüyü çıkarabiliyorlar doğru dürüst. Dışarıda üç beş tabak imzalam şey imzalamışlar diyorum. Ezberlemişler. Yetenek, yaratıcılık verildiği zaman o ezberledikleri tabakları yapıyorlar. Anca o. Ben başka bir şey görmedim yani şu ana kadar.
Şey çok kötüydü ya.
Guzi'de bile harikalar yaratıyordu ya. Ev kadını olmasına rağmen, hani hiç teknik bilmemesine rağmen.
En azından yakın bir tabak çıkartıyordu yani.
Hepsi hüsran bence.
Hmm. Öyle deme.
Bence hüsran. Geçen senekilerle kıyaslarsak.
Benim adamım Serhat.
Ya o kadar zaten yapıyorlar hayatım, yapmasalar zaten yarışmada olmazlar. Ama ben geçen seneyle kıyaslıyorum yani.
Hmm.
Ben etlere konuşan adamım, ben etlere konuşan adamım bir eti sekiz tencere değiştirdi. Mundar etti eti.
Kim?
Eray.
Hmm. Sonra da bulaşıkçı işten mi ayrılmıştı?
Hı hı. Bulaşıkçı istifa etmiş.
<laughs> Size de kimse de bilmediği bir bilgi verelim. Bulaşıkçı istifa etmiş.
Niye kimse bilmesin canım, kendileri söyledi. Mehmet Şef söyledi. <laughs>
Özel bilgi bu.
Evet, ben şimdi başka bir konudan bahsetmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Şimdi bu hafta özellikle yoğunlaştı. Hani önceden bir iki tane geliyordu ama bu hafta çok yoğunlaştı. Artık A S M R videosu gelmeyecek mi diye.
Ha.
Ben zaten ilk başta A S M R olarak başlamıştım. Ama sonra herkes işte konuşarak ye, konuşarak ye diye kanal bu hale geldi. Sonra işte bir kere Evren çekti, sonra Evren de gelsin dediler. Kanal yine bir değişti.
İstemiyorsan gideriz.
Hayır, <laughs> öyle bir şey demek istemedim. Hani ben yorumlara göre kanal bu hale geldiğini anlatmaya çalışıyorum.
A S M R videosu genelde hep yapma dendi. Ama onu yorumlara yazarsanız seviniriz yani. Yapalım mı yapmayalım mı, haftada bir tane gelsin mi? Çünkü fikirler önemli. Bilmiyorum yani şu anda sanki A S M R çektiğim zaman olmayacakmış gibi hissediyorum artık. Çünkü A S M R yaparken herkes konuş konuş konuş. O kadar baskı altındaydım ki, değil mi?
Hı.
O yüzden ben bilmiyorum şu anda A S M R çekmeli miyim, çekmemeli miyim?
Bence büyük bir bölüm A S M R istemeyecektir. Ama istiyorlarsa yaparız.
Hı. İşte bunu en iyi yorumlarda öğreniriz. <clears throat> Bir de şey söyleyeyim. Her hafta sonu MasterChef'in eleme günlerinden bir gün sonra mıydı? Bir gün sonra mı yapmıştık?
Pazar mı?
Pazar mı çekmiştik?
Biz pazar çektik.
Evet. Eleme gününün olduğu gün.
Hı hı.
Her pazar MasterChef'i bir haftaya yorumlayıp makara kukara. <laughs> Gıybet.
Kendini tutamadın zaten yine.
Çok gıybet yapasım var kızlar.
Heh.
Evdeyim. Arkadaşım yok civarda, hani oturup gıybete hasret kaldım ya. Böyle şeylerle hemen olanıyorum bu denir. Ay. <laughs> İçinden sos yüzüme fışkırıyor.
O işte çok güzel oluyor.
Hmm.
Tabii. Bence hamuru ıslatıyor. Ben seviyorum öyle. Biz nerede yiyorduk çiğ böreği? Yol güzergahında Susurluk'ta mı? Bir yerde.
Bilmiyorum. Ben hmm.
İşlere giderken.
Bilmiyorum. Bu böyle mi? Doğru yapmış mıyım ya?
Birazcık daha uzun oluyor. Sadece o kadar.
Tadı, tadı doğru mu?
Tadı doğru.
O zaman çok bir bombası yokmuş yani. Pek sevdiğimi söylenemeyecek şu an.
Ah.
Hmm.
Ben çok severim.
Bence peynirli gözleme bundan daha güzel.
Gözlemeler gelsin falan.
<laughs> Ay, bir tane daha yesem yetecek zaten bana. Ada, Ada susmuyor.
Sen zaten eti sevmiyorsun ki.
Acaba sesi çıkacak mı?
Çıkar.
Neyse, biliyorlar zaten.
Ada.
<laughs> Çok bağırma. Hmm. Bu arada
Bu arada.
kaç video önce Muhteşem Yüzyıl'a başladığımı söylemiştim ya. Hala izliyorum. Kaçıncı bölümdeyim? seksen dokuz. Fena.
Peki Muhteşem Yüzyıl bitince Kösem'i de izleyeceğim mi?
Hayır. Hayır. Doğum günümün olduğu gün bir ara dedim ki kapatayım yani artık bu kadar, bugün kendime bu kadar zulüm yeter. Tam doğum günümün olduğu gün şey bölümüne denk geldi. İbrahim'in infaz bölümüne. Ay. <laughs> İçime öküzler oturdu. Çok muhteşem bir doğum günü geçirdim. Muhteşem Yüzyıl'ı izleyerek. <laughs> Çok üzücü.
Yani sen hemen etkileniyorsun. Niye izliyorsun ki?
Çünkü çok güzel. Ya ben onu diziye değil, gerçekte böyle bir şey nasıl yaşanır diye. Zaten onun, onların gerçek olmadığını biliyorsun. Gerçekten başına gelenlere üzülüyorsun yani, haksızlığa. Hürrem durmuyor. Durmuyor.
Ürem.
Durmamak da haklı tabii de. Kızım videomu sabote ediyorsun şu an.
Bak gelip yiyeceksen ye. Sonra demesinler siz yiyorsunuz çocuğa vermiyorsunuz.
<laughs> Yemez ki.
Gel ısır bir tane. Isıracak mı? Tamam o zaman içeriye git bebeğim. Geleceğiz birazdan.
Çok video istenmişti. Bak şu anda da çağırıyoruz, gelmiyor. Ben hani bir kere nasıl o gün kabul etti çektim, hayret. Ondan sonra çok denedim. Asla istemedi.
Hı.
Bakalım Bilal ne zaman kabul edecek de çekeceğiz.
Gel ortama.
Ortamıza oturman lazım.
Şimdi MasterChef mi açtınız?
Hı hı. Sen yiyecek misin?
Yeni.
Gel bakalım. Neyse orada otur.
Yiyecek mi? Üstünde kalem yapmışım.
<laughs> Tekrar biz geldik. <laughs> Zar zor odasına göndermeyi ikna edebildik. Bugün biraz huysuz.
Huysuz değil de.
Hmm, huysuz ya. Normalde odasında oyuncakla oynuyordu.
Burada oturmak istiyor.
Bugün.
Ama yemek yemiyor.
Hmm.
Bu sefer otur diyoruz. Bu sefer de yemek tadına bakmak istiyor. Zaten terazi bu tam dengesiz.
<laughs> O ikizler değil miydi ya?
Mükemmel, onun felaket o.
Ama terazi de karar verme yönünde sıkıntılı.
Hmm.
İkizler kişilik.
Ben?
Sen bir duru su yavrum benim.
<laughs> Soru cevap yapsak mı acaba? Onunla da ilgili yorumlar vardı. Ne zaman soru cevap yapacaksın diye.
Hmm. Arkadaşlar sorularınızı Instagram'dan gönderin, toplarız. Ondan sonra soruları cevaplıyoruz diye biz söyleriz. Göndersinler soruları.
Instagram'dan mı?
Hı.
Videonun altına değil mi?
Aynen nasıl istersen.
Videonun altına olsun ya.
Tamam olur.
Çünkü ben onu telefondan oradan açarım. Mesajda tek tek çok zor olur.
Hmm.
Evet. Bu videonun altına sorular gelirse bir dahakinde okuruz, cevaplarız.
Hmm.
MasterChef'le ilgili değişik fikirleri olan varsa, mesela biz haftada bir kere yapmayı düşündük ama hani galiba o video çok sevildi. Daha fazla yapılmasını istiyorsanız onunla da ilgili yazabilirsiniz. Ben her gün konuşabilirim yani MasterChef. <laughs>
Her gün konuşabilir. Size her gün her videoyu yorumlayabilir yani.
Gıybet.
Görüntülerle. <laughs>
Evet.
Vay be.
Hı. Doydun mu?
Doyulmaz mı ya? Vallahi çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar.
Kapatalım, yemeğe devam edelim.
Kapatalım. Umarca yiyelim falan diyormuşum. Yok, ben daha yemem. O zaman kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.